Okan Hoca nerede görev verirse versin sahayı rakiplerine dar etti, golleriyle şampiyonluğu getirdi.
Bu sefer ikinci Ciro geliyor.
Bu sezon Okan Hoca ona nerede fırsat verse her mevkide oynadı. Hatta kendisi de röportajlarında çok söylediği gibi mevki ayırmaksızın her yerde oynadı ve Galatasaray'ın şampiyonluklarından yine pay sahibi olan isimlerden bir tanesi oldu. Barış Alper Yılmaz. O geliyor.
Şarkı değişmiş. Katıla katıla. Volkan Konak'la Aleni Areni ile gelmişti. Yeni Kapı'da burada Davut Güloğlu'yla çıkışını yaptı. Bir anda takım arkadaşları da beklemiyordu sanıyorum. Şarkı son anda değişmiş olabilir bence.
Evet, yani bizdeki listede de
Yine de geldiği yer Karadeniz'den.
evet bu şarkı yoktu ama inanılmaz bir enerjiyle, çok yüksek bir mutlulukla Barış Alper Yılmaz.
Horon'la geldi. Ardından arkadaşlarıyla şampiyonluğu coşkusunu yine yaşadığı yerini alıyor.
Gerçekten olağanüstü bir performans ortaya koydu. Attığı goller, ikili mücadelelerdeki gücü.
Ve şimdi genç yaşına rağmen süre bulduğu her dakika kalitesini ve becerisini gösterdi.
Berat Luş geliyor. altmış yedi numara. Luş.
Berat Luş.